Pepeciğim bisikletle mi dolaşıyorsunuz?
Bak.
Aa, aa, <laughs> çok eğlenceli.
Oh my god.
Aa, ne oldu? Pepe! Aa, düştü.
Bacağı kırıldı.
Hayır, eli incilmiş. Aa, elin acıyor. Ay Serhancığım ne yapacağız şimdi? Eli çok acıdı.
Bir kere bir yara bandı.
Koş koş. Koş getir hemen. Ay Pepeciğim ne oldu sana? Enes çok acımış. Ay dur. Şimdi sana kremle yara bandı getirecek abilerim. Bekle Pepeciğim dur. Hadi Serhan.
Hemen hızlıca geliyor.
Heh, getirdiniz mi? Kremini sürün. Sürün kremini. Aç. Aç aç içinden. Heh. Aç. Kremini sür anneciğim. Hı. İyice sür. Hı. Sür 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 sür. Çok acımış ya. Nasıl düştü öyle o? Serhan niye dikkat etmedin?
Unuttum ya.
Çok hızlı sürdü ve kardeşim bir anda düştü. Değil mi Serhancığım, Enes'ciğim?
Evet.
Al yara bandını da yapıştır hemen.
Sürdüm. Açalım mı?
Aç onu. Kremini sürdük. Pepeciğim dur. Ay şimdi geçecek merak etme. Şimdi düzeleceksin. Hadi Serhancığım hadi. Açtın mı? Evet. Tamam Pepe bak şimdi yara bandını da yapıştıracağız. Serhan abin ondan sonra hemen iyileşeceksin. Heh. Nasıl düştü öyle ya? Çocuk çok üzüldü. Hadi. Yapıştır bakalım. Onu da çıkar. Hadi bakalım. Heh. Al. Yapıştır. Heh, al. Özür dile hemen Pepe'den. Özür dile Serhan. Öp onu. Bir daha yavaş süreceğim seni de. Hızlı sürmeyeceğim de.
Anne baba.
Tamam mı?
Yavaş süreceğim.
Evet.
Sefer yavaş.
Heh, şimdi koy onu. Çok yavaş bir şekilde sür. Tamam mı? Heh, dikkat et.
Ama düşüyordu.
Oturttur. Evet. Enes de yardım etsin. Enes yardım et. Heh, yavaş yavaş sürün.